Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kuzenimle birlikte Anlat Bakalım oyununu oynayacağız.
Hadi başlayalım. Evet. Biriktirilir.
Para.
Yani bir yere atmaktır. Ve paradır. Bozuk da olabilir. Nedir bu?
Kumbara.
Doğru.
Altındaki soru.
Ay evet. Okulda tahtaya beyaz yazı yazarız. Her yerde toz olur. Nedir bu?
Silgi.
Yazarız.
Kalem. Tahta kalemi.
Beyaz. Bak beyaz. Ne bu?
Tahta.
Hayır.
Neydi? Pes.
Tebeşir. Atlas hikayesi gibidir. Büyük denizdir.
Okyanus.
Doğru. Gün karanlık olur. Yani gece olur.
Akşam.
Doğru. Hemşire ası yapar. Ama birinin yardımcısı hemşire.
Doktor.
Doğru. Sestir. Fırtınada çok ses olur. Yağmur yağar, yıldırımlar şey olur, sesler yapar ve ıslaktır hala. Nedir bu?
Kar. Neydi bu?
Gök gürültüsü.
Böyle şey evcil hayvanlarını koyarız. Kaçmasın diye. Tellerden oluşur. Kuşları koyarız. Kuşlar kaçmasın diye.
Baba.
Hayır.
Kafes.
Doğru. Salatalıktan oluşur. Bu bir yemektir. Salatalık ve yoğurttan oluşur. Sarımsak.
Sasık.
Doğru.
Böyle tosbağa adları koyulur. Yavaş yürür. Bu bir hayvandır.
Kaplumbağa.
Kabukludur. Başını kestiğin zaman ağlarız. Sarımsağın bir kardeşidir.
Soğan.
Doğru. Banyoda sıcak duş alırken böyle banyonun her tarafı onunla kaplanır. Kaynak, hayır.
Duşakabin.
Kaynamaklardan bir şeydir.
Galiba pes ediyorum.
Buhar. Böyle hasta olduğumuzda içeriz.
Biraz.
Onun bir tersi
Neydi? Sen anlatmaya devam et.
şerbetlerden oluşur.
Hasırım.
Evet. Evet arkadaşlar. Biz kuzenimle Anlat Bakalım oyununu oynadık. Siz beğendiyseniz devamını da çekebiliriz.
Evet. Güle güle.
Güle güle.